Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle edit nasıl yapılacak onu göstereceğim. Ama şöyle bir edit göstereceğim. Ee, hani Bandicam'den, tabi Bandicam'i kullanıyorsunuzdur. Bandicam'den videosu, videonuzu çekiyorsunuz. Ee, çektikten sonra hani bilgisayarda programlar hani biraz daha zor. Ne bileyim hani kullanması her zaman daha zordur. O yüzden bugün sizlerle beraber hem her sürüme uyumlu hem Android'de, yani ben de Android telefon olduğu için Android'de bir uygulamayı göstereceğim. Ee, iki tane uygulama olacak. Bu iki uygulamada size nasıl olacağını göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk programımız Vidtrim. Ee, Vidtrim'e tıklıyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz videoyu seçiyorsunuz. Tabii ben ilk başta ilk konuştuğum videoyu seçeceğim. Videoyu seçtikten sonra e, ilk başta hani videonun sonunda biraz uzun tutun. Çünkü hani ilk başta çektiğiniz videoyu tam da çekebilirsiniz ama böyle Bandicam'dan aldığınız bir videoyu sonunda uzun tutmanız gerekiyor. Neden? Sonunda uzun tutmazsanız bu e, programlar bilgisayarda hani şey olarak çekiliyor. Yani farklı bir sürüm olarak çekiliyor. M P dört falan galiba bunda uyumlu. Galiba Bandicam'de M P dört olarak çekilmiyor. M P dört uyumlu olmadığı için ilk başta Vidtrim'de bunu değiştiriyorsunuz. Vidtrim'e değiştirmek için ilk başta kırpmanız lazım mesela. Çekme, çekme. Ee, işte en sonunda böyle getiriyorsunuz. Böyle hani diyelim ki şey yaptınız. Yaptıktan sonra kırpmaya tıklıyorsunuz. Ee, ben orijinal klibi seçtim. Ama yeni klip olarak seçerseniz hem sizin için daha da iyi olur. Hani böyle yaptıktan sonra ondan sonra iki videonuzu istiyorsanız hem Vidtrim'den istiyorsanız da yani ikinci programımızdan da birleştirebilirsiniz. Ee, ben hani böyle Bandicam'de hani on dakikalık video olduğu için, sıralı on dakikalık üç adet video olduğu için şey yapmak zorunda kalıyoruz. Hani durdur kayıt durdur kayıt olduğu için hani ben bu şeyi seçiyorum. Vidtrim'i, hani durdur kayıt durdur kayıt yaptığımız zaman ben Vidtrim'i seçiyorum. Ee, bu şey daha iyi oluyor Vidtrim. Onu da göstereyim ben size. Mesela tıklıyorsunuz videoyu. Galeriden bir tane daha video seçelim. İki videoyu. Sonra kaydet tuşuna tıkladığınız zaman o zaten direkt otomatikman birleştiriyor. İstiyorsanız videonuzu direkt oynatabiliyorsunuz. Şimdi ikinci programımıza geçelim. Videoshop. Hani bu gerçekten daha iyi bir program. Hani videonuzun üzerinde her şeyi yapabiliyorsunuz.
Ben şey yapalım. Başlatalım. Video düzenlemeye tıklıyorsunuz. İki video seçiyorsunuz. Hani burada resim şeyi falan filan da yapabiliyorsunuz. Mesela iki tanesini seçtim ben. Başlaya tıklıyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hepiniz diyorsunuzdur.
Hmm, işte
Programlar hani uyum.
böyle birleştiriyorsunuz.
Android'de bir uygulamayı göstereceğim.
Hani kararma falan yapabiliyorsunuz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hepiniz
Arkasına müzik falan ilk başta kendisi ekliyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
İstiyorsanız yok deyip pro düzenlemeden
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle edit nasıl yapılacak onu göstereceğim.
hani istiyorsanız üzerine şey ses ekleyebilirsiniz.
Ama şöyle bir edit göstereceğim. Ee, hani Bandicam'den, tabi Bandicam'i kullanıyorsunuzdur.
Çoklu müzik, altyazı, klip düzenle tıklayıp hani buradan kesebilirsiniz, şey yapabilirsiniz.
Bandicam'den Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hep
Buradan müziğe tıklayıp bu hani burada kendi müzikleri var. İstiyorsanız da dosyasında kendileri kendi şarkıları falan var. Buradan daha fazla şarkı indirden tıklayıp indirebiliyorsunuz. Burada da benim müziklerim var. Kendi şarkılarım var. Geçmişe tıkladığınız zaman daha önceki şeylere pek uğraşmadan şey yapabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki A M F G'nin Hello şarkısı var. Bilirsiniz yani. Bu şarkı. Mesela müzik olarak ekliyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Sesi falan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.
Bugün sizlerle edit nasıl yapılacak onu göstereceğim. Ama şöyle bir edit göstereceğim.
Şöyle düşürebiliyorsunuz.
Ee, hani Bandicam'den, tabi Bandicam'i kullanıyorsunuzdur.
Şöyle arttırıyorsunuz.
Bandicam'den videosunu, videonuzu çekiyorsunuz. Ee, çektikten sonra
Ondan sonra hani süreyi falan da ayarlayabiliyorsunuz. Her klip için farklı süre ayarla diyor. İstiyorsanız iki klip için de farklı süre ayarlayabiliyorsunuz. Hızını ayarlayabiliyorsunuz. Videoyu döndürebiliyorsunuz. İstediğin parçayı hani belli yerlerde yakınlaştırabiliyorsunuz. Şöyle yes'e tıklayalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun
Üzerine yazı ekleyebiliyorsunuz mesela. Ne diyelim? Kanalın ismini yazalım. Mesela kanalın ismini yazdık. Büyütüyorum. Tamam diyoruz. Artı olarak yok. Tamam. <laughs> İptal. Böyle mesela gördüğünüz gibi burada böyle bunu uzatıyorsunuz. Mesela videoyu başlatalım.
tabi Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Gördüğünüz gibi böyle hani yazabiliyor.
Bugün sizlerle
Bir de resim ekleyebiliyorsunuz üzerine.
Herkese merhaba.
Mesela ne diyelim? Pardon. Şurada abone olun yazısı var. İstiyorsanız böyle abone olun yazısını falan ekleyebiliyorsunuz. İyi program.
Hani
Mesela böyle başlatalım videoyu.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Oyunca kanalına hepiniz hoş
Tabii bu yazı aşağıda kaldı. Altında kaldı. Tabii. Böyle yani arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunca kanalına hepiniz
Abone olmayı unutmayın. Yani daha iyi videolar çekmeye çalışacağız. Ee, beğenmeyi de unutmayın tabi. Yani şey yapmayı da unutmayın. Hani yorum yapmayı falan unutmayın. Hani böyle daha çok video istiyorsanız artık lütfen yorum yapın. Yani sizin beğenilerinize göre şey yapmak istiyoruz ama abone olmayı da unutmayın. Gerçekten hani görüntülenme sayısına bakıyorum. elli görüntülenme yazıyor ama yani yedi abone var. Yani lütfen abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.